Arkadaşlar daha önceki yaptığımız tarla evindeyiz gene. İnegöl Çatışköy'ünde. Bursa İnegöl diyelim buna. Gel gel. Gel bakalım kelteş oğlum. Bu da benim kelteş oğlum. Küçük oğlum. Ertuş. Ertuğrul. Yaz diye saçlarını kazıdım. Bu da büyük oğlan Muhammed. Muhammed Emir. Gelin bakalım. Arkadaşlar tarlamız vardı. Kiraz tarlamız. Şeftali, erik, dut. Bu tarafta zeytin, üzüm. Hepsi arkadaşlar mevcut. Kirazlarımız oluşmak üzere. Vişnemiz daha kızarmadı. Vişnemiz de var. Şimdi arkadaşlar yapmıştık. Duvarına dekoratif bir taş kaplaması yapmıştık. Ben küçük bir oturak yaptım oraya. Asma için arkadaşlar, üzüm asması için bir çardak yaptım. Çardağımın üzerine üzümlerimi astım. Bir yaklaşık bir ay sonra üzümler, 1,5 ay sonra üzümler de olur. Yeşil yeşil aşağı büyük sarkarlar. Arkadaşlar bir tesviye yaptım buraya. Şimdi buraya da bir oturmak için, çardağın altında oturmak için güzel bir dinlenme yeri yapmak istiyorum. Bu videoda da bunu arkadaşlar size bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Dün buraya tesviye şapı yaptım arkadaşlar. Zemin çok bozuk, tarla ortamı çamurluydu. Güzel bir taşlı, kalın taşlı, mozaikli, büyük mozaik parçalarıyla, mıcır parçalarıyla tesviye yapıp zemine bir tesviye beton attım. Şimdi üzerine irmik mozaik ve şaplık kumla arkadaşlar bir şap atıp yüzeyine yüzey sertleştirici uygulaması yapacağım. Arkadaşlar bu videoda asıl size göstermek istediğim şey yüzey sertleştirici. Yüzey sertleştirici nasıl kullanılır, nedir, ne işe yarar, karşımızda bize nasıl bir görsel verir? Arkadaşlar bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Siz de böyle bahçelerinizde, evlerinizde, teraslarınızda belki olabilir. Daha çok yürüme yolları gibi, bahçe gibi alanlarda yüzey sertleştirici kullanabilirsiniz. Bunu daha önceki bir tuğla videomda kullanmıştım arkadaşlar. Kırmızı görüntü vermişti tuğla desenime. O malzeme bu malzeme arkadaşlar. Birçoğunu sormuştunuz arkadaşlar. Özgür Usta yüzey sertleştirici nedir? Birçok hatta almaya gitmişsiniz. Satıcılar daha yüzey sertleştiricinin ne olduğunu bilmiyorlarmış. Arkadaşlar yüzey sertleştirici dediğimiz malzeme bu malzemedir. Markaya takılmayın. Marka bizim yöresel bir Bursa'da üretilen bir firmanın markası. Bunun gibi daha pek çok markaları vardır. Burada asıl malzeme arkadaşlar yüzey sertleştirici. Şöyle ben size içinde göstereyim muhteviyatını. Yaklaş. Arkadaşlar malzeme böyle kırmızı agregadan oluşan. Bunun yeşili de var, grisi de var, kırmızı da var. Ben burada ambiyansla uygun olsun diye kırmızı malzemeyi kullanacağım. Bunun en son aşamada arkadaşlar nasıl kullanıldığını göreceksiniz. Önce mozaikle, kumla bir beton hazırlayacağız. Arkadaşlar onu da göstereceğim biraz sonra videosunda. Çimentomuz da hazır. Üçünü karıştırıp güzel yağlı bir beton şap oluşturacağız. Tesviye edeceğiz. Sonra yüzeyine bunu kullanacağız. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar bu tür şap uygulamalarınızda inşaat malzemecilerden şaplık kum isteyebilirsiniz. Biliyorsunuz ben aynı zamanda satıcı olduğum için videolarımı söylüyorum. Genelde ben böyle paket şekilde satıyorum kumlarımı. Şaplık kum arkadaşlar bu. Betonluk kumlar zeminde gördüğünüz gibi mıcırlı olur. Bu alttaki mıcırlı olan, taşlı, büyük taşlı olan şey betonlu kumdur ve betonlu çimentodur. Bu yaptığım kum ise arkadaşlar şaplık kum. Buna aynı zamanda kaba sıvı kum da deniyor. İnşaat malzemecilerinden kaba sıvı kum veyahut da şaplık kum şeklinde isteyebilirsiniz. Arkadaşlar kumumuzu boşalttık. Şimdi irmik mozaiğimizi boşaltıyoruz. Ben bu tür uygulamalarda arkadaşlar malzemem daha şu dişli olsun diye biraz da irmik mozaik atıyorum. Bu mozaikler de 3 gruba ayrılır. İrmik mozaik, pirinç mozaik, bir de 3 numara mozaik şeklinde arkadaşlar boy boydur. Adı gibi aynı. İrmik irmiğe benzer, pirinç pirince benzer. Bu tür uygulamalarda ben şimdi ince bir yüzey yapacağım arkadaşlar. İnce yüzey için irmik mozaik kumun içine karıştıracağım. Belli oranda malzeme hazırladım. 5'e 5 şeklinde. Herkes kendi yapacağı zemine göre arkadaşlar bir ayarlama çeksin. Burası yaklaşık 10 metrekare bir yer. Ben 10 çuval malzeme hazırladım. Bir metrekareye bir çuval şeklinde düşündüm kafamda. Bu oranları fazla sizi kafanızı yanlış yönlendirmek istemiyorum. Siz kendi yaptığınız işlere göre kalınlık, yüzey genişliği önemli arkadaşlar bu tür dozajlamalarda. Siz bana fazla takılmayın yaparken. Ben kendi ortamıma göre malzeme hazırlıyorum. İki malzemeyi birbirine harmanlayacağım. Çok güzel dutlarımız da olmaya başladı. Burada açmış güllerimiz de var. Arkadaşlar tarla ortamı çok başka. Yurt dışından yazan arkadaşlarım da sağ olsunlar Özgür Usta, ah sizin yaşadığınız yerlere bize yaşasak diyorlar. Hakikaten arkadaşlar tarla ortamı çok güzel. Ben normalde İnegöl'ün merkezinde yaşıyorum ama böyle köyde de Atayadigarı bahçelerimiz var. Hafta sonlarımızı böyle buralarda geçirecek stres atıyoruz. Sizler de keşke alabilirsiniz böyle bulunduğunuz yörelerdeki köy ortamlarından ufak bir dönüm de olsa bir arazi. Bunun arkadaşlar havası tadı çok başka.
Nasıl veriyoruz?
Arkadaşlar videomun sonunu beklemeyin. Abone olun hemen.
Arkadaşlar bu şap uygulamalarında zeminin nemli olması önemli. Zemininizi nemlendirin çalışma öncesinde. Kuru zemine çimento düzgün yapışmaz. Nemli zemine daha güzel yapışır. O anlamda neminin zemin olması faydanız olur. Arkadaşlar. Evet, çevirmeye başlıyoruz arkadaşlar harcımızı. İyice akışkan homojen kıvamlı bir harç olması lazım. Bir seferde aksiyonu da çeviriyoruz arkadaşlar. Bu işlemi birkaç kere tekrarlarsanız güzel olur. Harcınız daha homojen ve sağlam karışmış olur. Evet, harcımız arkadaşlar yaymaya hazır. Şimdi üst seviyeden başlayarak harcımızı yayacağız aşağı doğru. Hafiften bir tatlı meyil vereceğiz. Yağmur suları aşağı doğru akmalı. Arkadaşlar zeminimizi mastarladık. Anca yaptığımız harç zeminin yarısını etti. Yarısını da ayrıca yapacağız. Bir harç korumadan buraya şimdi hemen bir sertleştirici serpme uygulamasına başlayacağım. Ondan sonra düzeltme yapacağız. Arkadaşlar yüzey sertleştirme malzemesini serpme yöntemiyle zeminimize atıyoruz. Zemin şapımız ıslakken yüzeyimize arkadaşlar atıyoruz ki malzememizi, şap suyu malzememizi emiyor. Çekiyorum. Arkadaşlar malzememizi yaydık. Yüzey sertleştiricimizi serpme yöntemiyle gördüğünüz gibi her tarafı eşit oranda yaydık. Yaydığımız gibi zaten şapın suyuyla malzememiz ıslandı. Bu aşamada tekrar zeminimize yavaş yavaş su vererek düzeltme işlemine başlayacağız.
Yakın gel. Malamızın arkadaşlar etkisiyle yüzeyimiz adeta epoksi bir zemin gibi parlak bir hal alıyor. Kuruduğunda yekpare cam gibi bir görüntü olacak arkadaşlar. Suyunuzu verirken yavaş verin. Serpme yöntemiyle. Arkadaşlar malzememizin, yüzeyimizin yarısı oldu. Süper de oldu. Kuruduğu zaman üzerinde oturulur, halı bile yıkanır. Çok güzel bir zemin oluştu. Yarısını bir yapacağız. Arkadaşlar betonun yarısını attık. Şimdi hemen diğer harcımı da hazırlıyorum. Onu da hemen peşinden dökelim. Zeminimiz yekpare olsun. Harcımızı hazırladım arkadaşlar. Yaydım. Şimdi mastarlama işlemi yapacağım. Zemin tesviyesini yanındaki zeminle bağdaştırıp sağlamış olacağız. Bu tür mastar işlemleri için arkadaşlar profilden veya ağaçtan düzgün bir ağaç veya demir profil seçin. Bu zeminin düzgünlüğünü sağlayacaktır. Zemin mastarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi yüzey sertleştiricimizi serpmeye başlıyoruz. Serpme yöntemiyle yapıyoruz. Her tarafı eşit şekilde malzememizi yerdiriyoruz arkadaşlar. Bir yerde fazla kabartı yapmamalı. Şöyle tarlaya buğday serper gibi serpin. Sertleştiricimizi arkadaşlar yüzeye serdik. Yüzey nemliyken hemen malamızla düzeltme işlemine başlıyoruz. Yüzey dümdüz. Sertleştiricimizi yüzeye yediriyoruz.
Arkadaşlar yüzeye 3-4 milim kalınlığında, 5 milim kalınlığına kadar sürebilirsiniz. Ben burada biraz az ekledim. Malzeme elimde bir torba vardı. Siz bolca ekeleyebilirsiniz. Malzeme ne kadar yüzeyde kalınlık elde ederse o kadar malzemenin yüzeyiniz daha sağlam olacaktır. Dış hava şartlarına mukavim olacaktır. Hele ki forklift gezen, kamyon vasıta gezen veyahut da arabanızı park ettiğiniz garajınızda bu yüzeyin yüzeyde olması, malzemenin yüzeyde olması yüzeyinize müthiş mukavemet verecektir. Yüzeyiniz kuruduğunda çelik gibi olacaktır. Hem renkli bir zeminde elde etmiş olursunuz. Fazla bastırmadan alanınızı arkadaşlar gezdirin yüzeyde. Arkadaşlar yüzeyimizin mazasını çektim. Yüzeyimiz artık kurumaya bırakıyorum. Yarın kuruyacaktır bir gün sonra yani. Bir gün sonra arkadaşlar üzerinde gezilebilecek şekilde olacaktır. Ben dün iş yoğunluğundan bunun yarısını atmıştım. Aradan bir gün geçti. Üzerinde şu an gördüğünüz gibi gezilebiliyor. Ayak izlerim çıkmıyor. Zemin kurudu. Arkadaşlar bu kuruma aşamasında size tavsiyem zemininizi nemlendirin. Üzerine yavaşça su salın. Bu tür betonlar su yedikçe çelikleşir. Kuruma aşamasında ara ara üzerine yavaşça su salması yapın. Kuru betonun üzerine arkadaşlar. Islak betonunuzu kurumaya bırakın. Kuruduktan sonra su salma işlemi yapacaksınız. Bir gün sonra zemin kuruduğunda üzerine salma su işlemi yapabilirsiniz. Su yedikçe betonunuz daha da sağlam hale gelecektir. Bu arada ben gün boş dururken birkaç tane arkadaşlar masa yaptım buraya. Çıkma paletlerden. Bir tane masa yaptım. İki tane oturak yaptım. Bir tanesini boyadım vernikle. Diğerini de boyayacağım. Onların son halini de size göstereceğim. Güzel bir uygulama olacak. Arkadaşlar önümüzdeki günlerde bu havuzla ilgili bir çalışma yapacağım. Havuzun etrafına gene çimento ve kumla taş kaplama görüntüsü efekti vereceğim. Karşıda gördüğünüz fırında aynı şekilde taş kaplama görüntüsü vereceğim çimentoyla. Onu da yaklaşık bir hafta sonra videosunu çekerim muhtemelen. Yavaş yavaş buradaki çalışmaları arkadaşlar size aktaracağım. Aynı zamanda dekorasyonla ilgili de bilgi vermiş oluyorum. İzlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Kullandığım malzemeler çimento, kum, mozaik. Siz sadece kumla mozaik, kumla çimento kullanabilirsiniz. Biz Bursa yöresinde olduğumuz için torbalarda Bursa çimento, sizin kendi yörenize ait çimentolar olabilir. Bu arada arkadaşlar Yüzey sertleştirici malzeme bu. Şöyle yüzey sertleştirici şeklinde isteyebilirsiniz. Şöyle kısaca çimento ve mineral esaslı kuvars içeren kendiliğinden renkli taze beton zemin üzerine toz halde serpilen, uygulanan, kullanıma hazır yüzey sertleştirme malzemesidir arkadaşlar. Malzememiz bu. Bu malzeme kırmızı olduğu için arkadaşlar kırmızı, yeşil ve grisi var. Üç renkli var arkadaşlar. Bunu ben geçenki videomda tuğla yapacağım beyaz fayans çimentosunun içine atıp bundan renk de elde etmiştim. Aynı zamanda kuvars parçacıklı olduğu için yüzeyde pıtırcıklı bir yüzey elde etmiştim. Sizler de bunu bu anlamda kullanabilirsiniz. Tuğla desen çalışmalarınızda arkadaşlar bu malzemeyi kullanabilirsiniz. Fayans çimentonuzu bununla renklendirebilirsiniz. Fırına ekmek attık. Oo, baya baya pişmiş. Şurada bir tek ekmek, iki tane de tepside poğaça. Burada da çayımız demleniyor. Semaverde çayın arkadaşlar. Tadı başkadır. Oo. Çay da demlendi. Betonumuz kurudu arkadaşlar. Taş gibi oldu. Üzerine kuruma aşamasında peşinden yağmur geldi. Orada tabi yerlerin tozu toprağa kalktığı için biraz beyaz bir görüntü var ama zemin taş gibi oldu. Beton gibi bir görüntü oldu. Taş gibi oldu arkadaşlar. Şimdi üzerine arkadaşlar bu aşamada daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Özellikle zemin kat, rutubet, teras yalıtım işlerinde kullandığımız polizolon veya binder diye kullandığımız malzeme arkadaşlar, su itici. Ben bu malzemeyi buranın yüzeyinde kullanacağım. Size tavsiyem de böyle 1'e 2, 1'e 3, 1'e 7'ye kadar binder veya polizolonu inceltip su ile inceltip, yani 7 katına kadar su koyup zeminlerinizi emdirerek zeminlerinizin daha sağlam ve su geçirimsiz olmasını sağlayabilirsiniz. Özellikle böyle dış mekan çalışmalarında yüzeyiniz daha sağlam olur. Yatay ve dikey yüzeyler arkadaşlar. Hem doğru uygulamalarınızı yapabilirsiniz bu polizon uygulamasını. Yatay zeminlerde de sürebilirsiniz. Zemininizin ucuz yolla su yalıtımını sağlamış olursunuz. Malzemeyi zemininize yedirebilirsiniz. Zemininiz kuruduğunda su geçirimsiz ve taş gibi olacaktır. Böyle beyaz göründüğüne bakmayın. Kuruduğunda görüntü kaybolur arkadaşlar. Bu beyazlık kalmaz. Zemininiz malzemeyi emer. Su geçirimsiz bir hal alır.
Sürme uygulamamız arkadaşlar bitti. Şimdi kurumaya bırakacağım burayı. Yaklaşık bir yarım saat, bir saat sonra bir kat daha süreceğim. Çünkü bu polizolon ve binder uygulamalarında ıslak üzeri ıslak, nemliyken bir kat daha sürmek çok faydalı oluyor. Uzun sürede su yalıtım açısından. Malzeme iyice yüzeye emildiğinde yüzey tam anlamıyla taş gibi oluyor. Sizlere de bu tür uygulamalarda iki kat uygulama tavsiye ederim. Arkadaşlar bu uygulama isteğe bağlı. Bunu ille uygulayacaksınız diye bir kaydı yok. Uygularsanız güzel olur. Tavsiye. Teraslarınızda da olabilir arkadaşlar. Ekonomik bir su yalıtım sağlamış olursunuz. Beton teraslarınızda. Hatta kalebodur arası pratik yollu su yalıtımı anlamında da size faydası olur. Derzlerinizin içinde sızarak su yalıtım sağlar. Bu tür polizolon binder astarlar. Birinci kat uygulamamız kurudu. Hemen ikinci kat uygulamasına geçiyorum arkadaşlar. Ondan sonra işlemimiz bitiyor. Kullanımı açabiliriz. Birkaç sonrasında zeminimiz hem yüzey sertleştirici sertleştirilmiş, renklendirilmiş ve su geçirimsiz hale gelir. Bu şekilde. Evet, ikinci kat uygulamamız da bitti. Kurumaya yüz tuttu.
Arkadaşlar, yüzey sertleştirici videomuzun sonuna geldik. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Selamlar.